Evet, herkese merhabalar. Şubat'ın son haftasında neler oldu diye şöyle bir bakacağız ve artık Mart ayına giriyoruz. Yarından itibaren 1 Mart itibariyle bizi neler bekliyor kısmına bakacağız. Tabii geçen hafta önemli bir haftaydı ve tansiyonu çok yüksek bir hafta yaşadık. Biraz piyasalar alt üst oldu. Toz duman, açıkçası öyle söyleyelim, öyle başlayalım. Şimdi hafta başı, geçen hafta başı yaşadığımız şeylerin başında arkadaşlar Bitcoin, yani Bitcoin'de sert bir düşüş oldu, öyle söyleyebiliriz. Bitcoin 58 bin dolarlara giden meşhur kripto para birimi Bitcoin 58 bin dolardan bir seferde sert bir düşüş yaşadıktan sonra bunun borsalara sıçramasını gördük. Ne alaka diyeceksiniz? Çok alakası var. Şöyle ki Tesla 1,5 milyar dolarlık bir yatırım yaptığını duyurmuştu geçtiğimiz günlerde Bitcoin'e. Dolayısıyla da Bitcoin'de böyle 58 bin dolarlardan bir anda 40 binli dolarlı seviyelere gelince otomatikman Tesla'nın da çok o şişen borsadaki hisse senedi fiyatlarında çok ciddi bir düşüş oldu. Tabii bu düşüşle beraber Tesla hisseleri bu kadar hızlı düşünce aşağıya bir anda hani borsadaki diğer hisselere de yansıdı bu Amerika'da. Ve dolayısıyla da önce Amerika'da borsada satışlar gelmeye başladı. Arkasından Asya piyasaları, Avrupa piyasaları derken böyle Perşembeden itibaren o rüzgar buraya geldi. Yani Türkiye'ye geldi. İçeride Perşembe ve Cuma günü sert satışlar oldu borsada. Tabii biraz da panik havası da oluştu. Yani hani böyle borsadan bir anda böyle çıkışlar olunca panik havasıyla satış da çok fazla yapıldı. Dolayısıyla bist 100 endeksi 1500'lü seviyelerin altında 1470'ler, 1460'lar bu seviyelere kadar düştü arkadaşlar. Peki devam edelim. Sadece bu muydu sebep borsaların düşmesine? Şimdi borsada çok ciddi bir düşüş var. Şimdi bunu bu hafta takip ediyor olacağız. Önce onu söyleyelim. Yani bu derinleşecek mi kısmı önemli. Yoksa yani bir düzeltme yapıp tekrar yukarı doğru mu çıkacak? Buna bakacağız yarından itibaren. Bu hafta bu anlamda yarın öbürsü gün önemli olacak arkadaşlar. Şimdi diğer taraftan da tabii tek sebep bu mu? Yani bu kadar hani borsanın bu kadar aşağılara gelmesine tek sebep bu mu? Bunun yanında çünkü altında da çok ciddi bir düşüş oldu ons altında. Buna da bakalım neler oluyor. Ons altın neden düştü mesela? Şimdi geçen haftaki en önemli olaylardan bir tanesi de Amerikan 10 yıllık tahvil faizleri. Bu sene başı %1 seviyelerinde başlamıştı bu faizler, 10 yıllık faizler. Sonra yavaş yavaş çok hani böyle ağır ağır yükseliyordu. Fakat geçen hafta böyle bir gecede 1.60'ı falan gördü. Yani anlık, yani bir 30'lu seviyelerden 1.50'li seviyelere çıkması, sonra bir anlık 1.60'ları görmesi, yani 1.5'lara geldi, öyle söyleyebiliriz. Hani bir anda böyle olması, ya neler oluyor? Hani neler oluyor? Piyasa hani bir anda böyle Faizlerin bu kadar çıkmasıyla beraber dünyada para böyle hızlıca her yerden çıkıp Amerika tahvillerine doğru gitti. Çünkü Amerika tahvili dediğimiz şey dünyanın en risksiz ve aynı zamanda en iyi getirisi olarak bakılıyor. Ha diyeceksiniz ki bizdeki faizler bu kadar yüksekken nasıl oluyor? Hani o yüzde işte 1,5'la bu kadar değerli. O işler öyle olmuyor. Şimdi için içerisinde risk primleri var. Bunlar baktığınız zaman en düşük risk primi orada görünüyor mesela. İşte enflasyonla değerlendirdiğiniz zaman vesaire vesaire. Yani en sağlam yer olarak görülüyor. Dolayısıyla hani bir anda yüksek enflasyon beklentilerinin de oluşmasıyla beraber, yani enflasyon beklentilerinin oluşmasıyla beraber Amerikan tahvil faizlerindeki yükseliş ve buna paralel bir şekilde her yerden çıkan para bu tarafa doğru bir yol almaya başladı. Yani borsadaki düşüşü belki hani Bitcoin'in bir anda sert düşmesi, oradan işte Tesla hisselerini etkilemesi, Tesla'nın bütün borsaları ve dünyayı etkilemesi tek başına değil elbette. Oradan küçük bir ateş yaktı diyelim ama o ateş sonradan büyüdü arkadaşlar. Dolayısıyla hani altın tahvil faizleri bu kadar çok çıkınca altın da otomatikman altının en büyük düşmanı bu faizin bu şekilde hani 10 yıllık ya da Amerikan tahvil faizlerinin yukarı çıkması, paranın o tarafa gidiyor olması altını olumsuz etkiledi. Dolayısıyla da altında hani çıkış olur olmaz bilmem ne derken bir anda altın aşağı doğru gitmeye başladı ve 1730 dolarlarda. Buradan nereye gider kısmını tahvil faizlerini takip ederek bakıyor olmamız lazım. Şu anda hani enflasyon beklentilerinden dolayı birçok emtiaların çok büyük bir kısmı zaten çok çok fiyatlanmış durumda. Ama altın ve gümüş özellikle kendi nasibini, yani daha yerini bulamadı. Kendi böyle primini yapamadı. Hep düşük kaldı. Şimdi bu faizlerin yükselmesi de iyi olmadı bir nebze. Bir miktar daha aşağı geldi. Şimdi faizler daha yükselir mi kısmı, bu Amerika 10 yıllık faizleri daha yükselir mi kısmına baktığımız zaman biraz takip etmemiz gerekiyor. Yükselebilir. FED orada dur da diyebilir. Yani müdahale de edebilir FED. Hani bunu bir görüyor olmamız lazım. Takip ediyor olmamız gerekiyor. Ama yükselmeye devam eder ve FED de eğer müdahale etmezse o zaman altında bir düşüş daha bekleyebiliriz. Yani altın 1700 doların altına 1600 dolarların ons altından bahsediyorum, gelebilir. Ama bir müdahale olmaz ve bu faiz de bir yerde durursa ki faiz, yüksek faiz sürdürülebilir bir şey değil. Çünkü baktığınız zaman şu anda Amerika'da teşvik paketi konuşuluyor. Neden? Çünkü ekonomiler çok kötü. Pandemiden dolayı çok büyük bir zarar almış durumda ve hani ekonomiyi tamir etmek için bu 1.9 trilyon dolarlık paketin geçirilmesini bekliyoruz. Hatta Temsilciler Meclisi'nden geçti ama daha yolu var. Yani Senato'dan geçecek, oylanacak, Cumhuriyetçilerin onayı alınacak vesaire vesaire. Şimdi Bu beklentilerimiz var. Dolayısıyla da hani bu faizin bu kadar hızlı yükseliyor olması ekonomiler için çok iyi bir şey değil. Çok sürdürülebilir bir şey değil. Yükselebilir ama bir yerde durmak zorunda. Hani yine de bilmiyoruz. Yani açıkçası burada sürprizlere de açık olmak gerekiyor bir taraftan. Ama hani şunu söyleyebiliriz ki şu anda yükselmeyen altın ve gümüş emtialar arasında hemen hemen tek çok yalnız kaldılar. Dolayısıyla da hani piyasada enflasyon beklentileri çok çok yüksek has safhaya ulaşmış durumda. Çünkü bütün dünya para basıyor. Dolayısıyla bu Amerika'daki teşvik paketiyle beraber daha da fazla ortaya para çıkacağı için yüksek enflasyon beklentileri huzursuz ediyor. Yüksek enflasyonda altının çok sevdiği bir şey. Yani enflasyon yükseldiği zaman altın fiyatlarının da yükseleceğini söyleyebiliriz. Fakat bunu şu anda kestirmek oldukça zor, altın fiyatları nereye gider kısmında. Gram altına baktığımız zaman gram altın içeride dolar kurumuz yükseldiği için oradan biraz destek alıyor. Yoksa çok daha aşağılara 400 TL'lerin altına gelmiş olurdu arkadaşlar. Dolar kurumuza baktığımız zaman geçen hafta bir yükseliş oldu. 7.40'lı, 7.44, 45'leri gördük. Bu seviyelere geldi. Peki ne oldu diye baktığımız zaman işte dünyada her yerden para tahvile doğru giderken gitti, daha doğrusu tahvil faizlerine gitti. Öyle söyleyelim. Amerika 10 yıllık tahvil faizlerine bütün para gittiğinde bizden de gitti. Yani bizde o sıcak para, bizim faizimize gelen o yüksek, o ciddi büyük para bir anda buradan çıktı ve çok hızlı bir şekilde o tarafa doğru yolunu çevirdi. Dolayısıyla da içeriden para çıkışı oldu. Yani bu kısaca bu. İçeriden yani dolarlar dışarı çıkınca, paralar dışarı çıkınca sıcak para gelmişti. Kuru düşürmüştü. Hatırlayın 6.96'lara gelmişti. Şimdi çıkıyor. Çıkarken de tabii ki o paralar zaten bizim değildi. Burada kalıcı park, yani böyle uzun süreli park gelmemişler. Böyle kısa süreli bir park edip gideceklerdi zaten. Dolayısıyla oradan bir çıkış devam ediyor. Bu da kuru şu anda 7.45 seviyelere getirdi dolar kurunu. Yani aslında hani zaten altılı seviyeler çok böyle suni seviyelerdi. Çünkü bizim 8.50'lerden geldiğimiz 8.54'leri dolar Kasım başında 8.54'ü görmüştü. Faizlerin düşmesiyle zaten 7.5 seviyelerindeydi. Sıcak paranın dışarıdan gelmesiyle beraber altılı seviyelere gelmişti. 6.96'lara gelmişti. Dolayısıyla onlar da çıkınca şu anda yine şöyle söyleyeyim, Kasım, Aralık'ta, yani o Aralık gibi diyelim, yani faizin artırılmasından sonra bu sıcak para daha girmeden önceki seviye zaten 8.54'lerden 7.50'lerdi yani. Şu anda da aylar sonra zaten bu seviyelere doğru ilerliyor. Çok normal olması gereken seviye ki size şöyle bir örnek vereyim. Tam bir sene önce, yani geçen sene yani doları şöyle bir bakın nereden nereye gelmiş olduğumuza bir bakarsanız eğer böyle hani Yani aylardır aslında yani çok dövizde çok ciddi bir şey var. Hani çok bir geri çekilme vardı, ciddi bir geri çekilme vardı. Yani enflasyonu düşündüğümüzde olması gereken seviyeler zaten aslında şu anda bu seviyeler, hatta bunun bile biraz üstü olması gerekiyor arkadaşlar. Onu söyleyelim. Peki dolarda ne bekliyoruz? Mart ayında Merkez Bankası toplantısı olacak. Onu bekliyoruz. Bakalım Merkez Bankası yeni bir faiz artırımı yapacak mı? Orada sürprizler olabilir. Dolayısıyla da hani dolar şu anda herhangi bir müdahaleye hiçbir şekilde yapılmazsa, gerek kalmazsa, hiç kimse hiçbir şey yapmazsa şu anda bulunduğu yerden zaten gitmesi gereken yere doğru gidiyor. Yani enflasyon oranında artarak gidiyor. Yani ben şöyle hesaplamıştım. Merkez Bankası'nın zaten yıl sonu hedefteki kuru 8.06 idi. Ben de hani böyle 7.50'lerin üzerine bir enflasyon oranını eklediğim zaman 8,5 liralara geliyordu. Yani bu olması gereken seviyeler arkadaşlar. Zaten piyasa bunu fiyatlamış. Zaten enflasyon bu oranda artmış. Bu seviyelere gelmiş. Hala daha birkaç ay daha yüksek çıkacak. Dolayısıyla kur buradan biraz daha dediğim gibi herhangi bir sürpriz bilmem ne bir şey olmazsa artık buralardan ben çok geri geleceğini, en azından 7.24'lerin daha altına gidebileceğini düşünmediğimi söylemek de istiyorum bu arada. Evet. Dinlediğiniz için ve beğendiğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın efendim.